Merhaba arkadaşlar, türevle ilgili sınav tadında bir örneğimiz var. Beraber işleyelim, çözelim. Diyor ki gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı birebir ve örten f fonksiyonu olarak verilmiştir. Fx fonksiyonu daima artan. Burası önemli. Daima artan demek ne anlama geliyor? Birinci türevin sıfırdan büyük olduğu anlamına geliyor. Bir fonksiyondur. A'nın alabileceği doğal sayı değerlerin toplamı nedir diye soruyor. Denemede geldi. Bir öğrencimiz getirdi. Beraber şimdi çözelim. Şimdi arkadaşlar birinci türevini alalım. Birinci türev f türevi x eşittir. Payın türevi bir. Şuraya yazalım bir çarpı ikinci yani payda x artı dört eksi bölümün türevini uyguluyoruz. Birincisi aynen yazılır. X artı a çarpı ikincinin türevi o da bir. Paydanın nesiydi arkadaşlar? Karesini arıyorum. Özür dilerim. Burası x artı dörtmüş. Peki arkadaşlar devam edelim. Bunu düzenleyelim. Bunu düzenlediğim zaman x artı dört eksi x eksi a bölü alt taraf x artı dört bunun karesi. Birinci türev fx. Şimdi toparlarsak burayı x'ler birbirini götürür. dört eksi a x artı dördün karesi büyüktür sıfır olmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar burası parantez karesi var. Yani bu her türlü ne gelecektir? Pozitif gelecektir. sıfır olursa tanımsız olur. sıfır gelemez zaten. Bundan dolayı burası pozitif. E, pozitifli bir sayıyı kime bölerseniz pozitifli olur. E, pozitif olması lazım. O zaman şuraya yazalım. dört eksi a sayısının sıfırdan büyük olması lazım. Bunu karşıya atarsam arkadaşlar dört büyüktür a gelecek. O zaman a hangi doğal sayı değerlerini alır? sıfır, bir, iki, üç değerlerini alır. Toplarsam arkadaşlar sonuç ne gelecektir? altı gelecektir. Umarım açıklayıcı ve anlaşılır olmuştur. İyi çalışmalar.